Selamlar, ben Ahmet Hamdi Girgin, Erhan Kaan Adıgüzel'le birlikteyiz. HT Spor Mutfak'tayız. Futbol gündemini konuşacağız her zaman olduğu gibi. Galatasaray'dan başlayalım. Galatasaray muhabirimiz yanımızda olduğu için oradan Fener'e geçeriz.
Yani aslında Galatasaray'da çok büyük gündem yok.
Trabzon'a, Beşiktaş'a. Evet.
Fenerbahçe'de tabii daha çok gündem var ama bugün Ahmet Selim Trabzon deplasmanına gitti. Akşam bir kupa maçı oynanacak tabii biliyorsun. Galatasaray'dan istersen başlamak gerekirse bugün yaptığımız haberle girelim. Jean-Michel Seri'nin performansının oldukça yükselmesi ciddi şekilde Fatih Hoca'yı memnun ediyor. Lemina'nın yokluğunda önemli işler yapması, tabii Lemina dönünce nasıl bir 11 ile sahaya çıkacak gibi bir düşünce var. Ama Lemina'nın daha dikine, ofansif anlamda da bir şeyler yapabildiğini, dikine gidebildiğini, adam geçebildiğini bildiğimiz için şu andaki düşünce biraz daha Seri'nin bundan sonra hakikaten Lemina geride oynayıp Seri orta göbekte oynuyordu.
Ndiaye gibi geçen seneki.
Seri'yi ön libero'da devam edip, tam bir ön libero değil aslında Seri. Yani ön libero dediğin adam biraz daha böyle hani o çapa dedikleri görevi üstlenir ama Seri'nin o geri tarafta, yani orta sahanın evet, oyun kurma, top çıkarma, arkasındaki oyuncuları, stoperleri rahatlatma anlamındaki Donk gerçekten performansı arttı.
Oyun kurma anlamında başarılı.
Son iki haftaya bakınca ciddi anlamda arttı. Marcao'nun da bence öyle. Dolayısıyla Lemina döndükten sonra Fatih Hoca o hani <clears throat> derbide Belhanda'yı kullandı. Geçtiğimiz hafta, bu hafta daha doğrusu Taylan'ı kullandı. Sonra Emre'yi oyuna aldı. Ama Lemina döndükten sonra seriyi geride oynatıp Ömer Lemina ikilisiyle bir orta saha düzeni düşündüğünü bilgisini aldık. Onu söyleyelim, belirtelim. Onun dışında tabii Galatasaray'da galibiyet geldikçe moraller gayet yerinde devam ediyor ama bence <clears throat> bu hafta başlayacak birazcık daha. Yani tam Kadıköy deplasmanı Galatasaray için çok önemliydi. Kırılma maçlarından biriydi belki. Oradan sonra ivme yakalayıp çıkacak demiştik. Gençler Birliği ile devam etti ama Sivas deplasmanı tabii kolay bir deplasman değil. Ardından Beşiktaş maçı oynanacak. İlerleyen haftalarda Trabzon, Başakşehir, Alanya deplasmanı gibi maçlar var. Dolayısıyla Galatasaray'ın işi kolay değil. 8'de 8 iyi bir galibiyet serisi ama bu haftadan itibaren zorlu bir fikstüre giriş yapıyor.
Asıl lig şimdi başlıyor değil mi?
Tabii.
10 hafta var önümüzde. Başakşehir lider, Trabzonspor ikinci sırada ve bir maçı eksik. Galatasaray'da Trabzon'la aynı puanda.
Ya şöyle, Trabzonspor'da, Başakşehir'de, Galatasaray'da tüm maçlarını kazanırsa şampiyon oluyor zaten.
Sivas'ta Galatasaray'ın.
Dolayısıyla zaten bu üç takımın şu anda avantajı çok çok yüksek. Tamam, Sivasspor'un da hala iddiası devam ediyor ama ben Oralarda kalamayacağını daha önceki haftalarda da belirtmiştim zaten.
Hı hı.
4-5 puan öndeyken de bunu düşüncem vardı biliyorsun. Zaten Fenerbahçe'deki kaotik ortam devam ediyor. Kupada <clears throat> artık tamamen ligi değil de kupayı biraz daha düşünmeleri gerekiyor. Beşiktaş iyi top oynuyor ama geriden gelmesi için önündeki 4 rakibinde, 5 rakibinde tabii.
Zaten açıldı artık yani büyük oranda 8 puan. Geride Beşiktaş.
Tabii yani kolay değil. Dolayısıyla burada ligin gidişatı biraz işte Trabzon, Başakşehir, Galatasaray üçlüsü arasında şampiyonluk yarışı devam edecek.
Hı hı. Ve birbirleriyle de oynayacaklar.
Tabii.
Ne durumda peki Galatasaray? Hani geçtiğimiz seneler gibi yine o inanç var mı?
Galatasaray'da bir istatistik paylaşmıştık. Hatırlarsın belki Aralık ayında. Avrupa Kupası'ndan, yani Şampiyonlar Ligi grup aşaması bittiğinde geçen yıl Galatasaray'ın ligdeki durumuyla bu sene Şampiyonlar Ligi grup aşaması tamamlandığında Galatasaray'ın ligdeki durumu hemen hemen aynıydı. Sıralamada, puan farkı da liderle, topladığı puan da, oynadığı maç da hemen hemen çok yakındı birbirine. Dolayısıyla geçen sene şampiyon oldu. Aslında geçen sene de sezona problemlerle başlamıştı Galatasaray ve şampiyonluk ipini göğüsledi. Ha şimdi Başakşehir değil sadece, Trabzon'da var, Sivas'ta var işin içinde. Geriden belki Beşiktaş, belki Fenerbahçe, yani hala matematiksel olarak devam ediyor işler, ne olur bilemezsin. Ama dolayısıyla geçen sene bu zorluklardan bir şekilde çıkan Galatasaray bu sene de aynı zorluklardan çıktığına düşünüyor ve hem oyuncularda hem teknik kadroda o inanç var tabii ki. Bence bana sorarsan Galatasaray yakaladığı ivmeyle de durdurulması çok güç bir takım haline geldi. Özellikle tabii yani şimdi devre arasında sol kanadını bak geçen sene iki stoperini değiştirmişti.
Son sezonlarda hep gösterdi zaten.
Oraya Luyindama ile Marcao geldi.
Hı hı.
Gol ortalamasını düşürdü. Bu sene sol kanat işlemiyordu.
Babel'i gönderdiler.
Babel gitti. Sol beke Saracchi geldi. Nagatomo gitti. Ön tarafa Onyekuru geldi ki geçen sene şampiyon yapan oyunculardan biriydi. Sağ tarafta Feghouli'nin performansı çok yükseldi. Mariano'nun performansı işte 3 günde bir maç, 3 günde bir maç oynamadığı için Mariano'nun performansı yükseldi.
İnanılmaz yükseldi. Hı hı.
Aynı şekilde orta saha oyuncuları Donk vesaire. Onların da yükselince Galatasaray bana sorarsan şu an gerçekten ligin durdurulması en güç takımı haline geldi. Şimdi bunu söylemek lazım. Trabzonspor belki maç eksiğiyle liderliğe oynuyor olabilir. <clears throat> Başakşehir çok iyi top oynuyor bu arada. Onu da söylemek lazım ama hem Başakşehir'in oyununda hem Trabzonspor'un oyununa baktığımda ben Galatasaray'ı durdurmaları çok kolay olmayacak. Galatasaray'ın böyle kırılma anlarında ne yapacağı tabii çok önemli. Böyle devam etmeyecektir. İkinci yarıda 17'de 17 yapması çok çok zor tabii ki herhangi bir takımın.
Çok zor. Ama bütün takımlar için geçerli. Yani pek 70'i geçecek gibi durmuyor şampiyon olacak takımın.
Mutlaka. Bence de öyle. Bence de öyle. Ama yani Zaten ligdeki takımlar artık yani mutlaka puan kaybedecek. 10 tane oynanacak maç var.
Hı. Tabii tabii çok maç var.
Dolayısıyla 10'a takılacak, 10'a takılacak. Zaten birbirleriyle oynuyorlar. Oralarda puan farkı açılacak. Ama ben Trabzonspor'un bugünkü Fenerbahçe maçı, şimdi konuşacağız muhtemelen. Bugünkü Fenerbahçe maçıyla kupa serüvenini lige nasıl yansıtacağını asıl merak ediyorum. Galatasaray'ı etkileyen bir faktör de bu.
Hı. Çok kırıcı olabilecek bir maç. Oraya geçelim. Fenerbahçe Trabzonspor maçına. Geçen haftadan başlayalım Fenerbahçe'ye. Galatasaray mağlubiyetinin ardından ortalık bir karıştı. Burada konuştuk. Selim de vardı. Bir sessizlik vardı. Bir açıklama gelmesi gerektiğini konuştuk. Yemek yapıldı Fenerbahçe'de biliyorsun.
Yemekteki fotoğraflarda her şey ortadaydı aslında yani, değil mi?
Evet, orada ben de oraya geleceğim. Her şey belliydi ve bence çok kötü bir görüntüydü. Hani böyle büyük bir takıma, hatta herhangi bir takıma, herhangi bir şirkete, herhangi bir yapıya yakışmayan bir görüntüydü bence. Ya bunda tabii ki Ersun Yanal'ın hani tırnak içinde trip de atıyor olabilir genel mutsuzluktan dolayı ama Ali Koç'la arasında geçmiş bir diyalog da olabilir. Sonuçta orada mutsuz insanlar gördük. Özellikle Ali Koç ve Ersun Yanal'ın birbirlerine karşı pek sıcak görünmüyorlardı.
Tabii.
Zaten orada artık herkes bu iş bitmiş gibi görünüyordu. Hani Selim de sezon sonuna kadar devam etmesini bekliyordu o sırada. Herkes öyle bekliyordu zaten. Ama o fotoğraftan sonra pek onun mümkün olmadığı görüldü. Belki <coughs> Antalya maçında bir galibiyet gelse işler değişebilirdi ama orada da hiç zaten o ruh yoktu takımda.
Ya bana sorarsan zaten Galatasaray mağlubiyetinden sonra Ersun Hoca'yla gönderileceği çok apaçık kabak gibi ortadaydı. Gönderilmemesinin bence yani sebebi Galatasaray yendi, Fenerbahçe'nin hocasını kovdurttu imajı oluşmasın.
Hı hı. Ama yine o oluştu şu anda.
Bu ya o oluştu ama gene de yani onun ardından olmadığı için yani arabaya bir maçı, yani araya bir maçı soktular yani, anladın mı?
Araya bir maç <laughs> girdi.
Buydu. Ama buradaki tamam bu düşünce belki Fenerbahçe camiasını rencide edebilir. Galatasaray bizi yendi, hocamızı göndermek zorunda kaldık düşüncesi ama bir de işin realitesi var. Sen bu adamı derbiden hemen sonra gönderseydin, belki bir hoca gelseydi
Antalya'yı kazanıp farklı bir yere gidebilirdi, evet.
Antalya'yı kazanabilirdi. Trabzon maçında mecburen Ersun Yanal'la çıkmak zorunda kalmazdın. Belki gelecek adam bir farklılık yaratabilirdi ki ilk yeni teknik direktörlerin bir etkisi olur biliyorsun. Bir farklılık yaratabilirdi. Bence orada <clears throat> iki seçeneğin realite tarafı değil de daha böyle duygusal yönünü Fenerbahçe yönetimi tercih etti gibi geliyor bana.
Ya şey radikal radikal bile değil aslında. Yani net kararlar alınamıyor Fenerbahçe'de.
Geçen sene de bu oldu. Hani Cocu o kadar gönderilsin gönderilsin tutmadığı belliydi. En son bir maçın ardından bir anda resmi siteden bir açıklama geldi, gitti. İşte Koeman'la devam edilsin edilmesin oldu. Bir anda gitti. Taraftar Ersun Yanal'ı istedi. Yine biraz süreç uzadı. Sonra Ersun Yanal geldi. Şimdi yine aynı şeyler konuşuldu. Trabzon maçına Ersun Yanal'la çıkıyorsun bu sefer dediğin gibi. Hani orada karar alınma sıkıntısı var Fenerbahçe'de sürekli.
Bu çok enteresan bir şey değil mi zaten ya? Yani bak sen de ben de burada çalışıyoruz, tamam mı?
Evet, çok garip.
Bizim bu şirketle ilişkimiz kesilse ne olur? Yarın gel çıkışını al. Yani çıkışını verirler. Bu budur çünkü yani.
Ya da sözleşme sezon sonuna kadar <laughs> kalırsın yani.
Tabii ki yani ama yani bir herhangi bir işletmede herhangi bir çalışan müdüründen çaycısına kim olursa olsun problem değil. İlişki yani sen gönderildin arkadaşım. Bundan sonra bize devam etmeyeceksin.
Ama kendi istifa etti diye lanse edildi.
Ya yani istifa etti mi ettirildi mi şimdi onlar falan farklı konular tabii, orada farklı şeyler ama ben yani zaten <clears throat> sanki Fenerbahçe aman hocam kal diyordu o istifa etti gibi bir durum yok.
Ya, evet.
Dolayısıyla bence dediğim gibi herhangi bir yapıda şirkette küçüklü büyüklü fark etmez.
Hı hı.
Bir insanın işine son verildiyse ceketini alıp çıkması lazım. Bence mantık bunu gerektirir. Çünkü o adam orada durunca yani bitmiş artık. Ersun Yanal şimdi Trabzon maçına tabii şunu da düşünür mutlaka. Ben işte son maçım işte ona göre şey yapayım falan ama burada iş oyuncularda bitiyor bana sorarsan. Yani burada mesela akşam Fenerbahçe Trabzonspor'dan galibiyet alırsa burada Ersun Hoca'ya kimse diyemez. Zaten oyuncular iş oraya kalmış, anladın mı? Fenerbahçe'yi kurtarma, taşın altına elini koyma durumu. Oyuncuların bir şey yaparsa oyuncular yapar. Yani hiç hocasız da oyuncular yapabilirdi. Akşamki şeyi zaten Ersun Hoca'ya bağlamasın. Dolayısıyla kalmasının mantığını ben hala çözebilmiş değilim.
Ya duygusal bir karar falan deniyor da duygusal bir kararsa sezonu bir şekilde tamamlarsın. Veda edeceğini de açıklarsın. Yine de devam edersin hani o kadar hani sıcak bir veda yapalım mesajıysa olay.
İşte ben anlamıyorum bunu. Yani bunu geçen hafta da burada konuşmuştuk, hatırlarsın.
Hı hı.
4-5 sene önce Mustafa Denizli döneminde Galatasaray şampiyonluktan kopunca tek tutunca dal kupaydı ve orada dediler ki yani hocayı gönderdik. Riekerink diye bir adam geldi altyapıdan.
Hı hı.
Niye geldi Riekerink? Futbolcular seviyor. Çünkü bu saatten sonra yani gelmişiz artık Mart ayına. Bu saatten sonra işte oyunculara yüklemeydi, kondisyondu, teknik, taktik tabii ki onlar olur ama genel bir taktik olgusu yeni gelen bir adam kendi kafasındaki taktiği oturtana kadar haftalar geçer zaten. Dolayısıyla bu saatten sonra oyuncuların sevdiği, istediği ki Ersun Yanal'la oyuncuların problemi vardı zaten. Başarısızlığın sebeplerinden biri de bu. En büyük sebeplerinden belki de biri bu.
Hı.
Dolayısıyla oyuncuların seveceği, isteyeceği birini geçici olarak aynı Galatasaray'ın yaptığı gibi belki. Gerçi onlar devam etti sonradan ama bu şekilde de bir hoca gelirse oyuncuların sevdiği Bence farklı bir şeye dönüşür Fenerbahçe'nin oyun yapısı. Yani bundan sonra oyuncular oynayacaksın yani. Hoca işte şöyle olsun, hoca geldi, şöyle yaptı, böyle yaptı değil. Bundan sonra iş oyuncular da bitiyor bana sorarsan.
Şimdi bir sürü isim konuşuluyor Fenerbahçe için. Dediğin gibi sezonu biriyle tamamlayıp önümüzdeki sezonu yeni hocayla açma ihtimali var ya da şimdiden bir hocayla anlaşma formülü konuşuluyor. Ben şahsen Fenerbahçe'ye Lucescu gibi, Daum gibi ligi bilen ve pragmatist, hemen başarı alabilecek, hani bana transfer yapın vesaire, benim takımı kurmam lazım gibi söylemler yerine direkt elinde ne varsa ondan en güzel yemeği çıkartabilecek usta bir hocaya ihtiyacı var. Bu sezon içinde hatta bence Ali Koç'un ilk dönemini tamamlayacağı önümüzdeki sezon içinde geçerli. Çünkü direkt başarıya ihtiyacı var.
Kongre kararı da çıkabilir gibi haberler var galiba.
Evet, konuşuluyor ama tamamlayacağına da varsayarsak önümüzdeki sezon ilk dönemi sona erecek Ali Koç'un.
Hı hı.
Muhtemelen ikinci dönem içinde aday olacak.
Tabii.
Onun işte elinde güçlendirmesi adına bence Lucescu gibi, Daum gibi ligi bilen, başarılı olabilecek, direkt başarıya gidebilecek bir hoca gerekli.
E tabii yani gelecek
Onun dışında tabii ki Erol Bulut konuşuluyor. İşte Jorge Jesus konuşuluyor. Bir sürü yabancı hocanın ismi geçiyor. Ligi yabancı olan, yani gördük Mancini geldi Galatasaray'a, başarılı olamadı. Prandelli geldi, başarılı olamadı. İşte Beşiktaş'ta Del Bosque, Fenerbahçe'de Aragones. Bir sürü böyle ünlü isimler.
kimler kimler geldi geçti canım tabii ki.
İşte hani formül yeni yapılanma deyip Skibbe geldi, olmadı. Tigana geldi, olmadı. Vitor Pereira geldi Fenerbahçe, olmadı. Sen ne düşünüyorsun?
Ya ben şöyle düşünüyorum. Şimdi Beşiktaş'ın başına Sergen Hoca geldi. Orada bir haberler de çıktı ama sonradan Beşiktaş'ın bir teklif olmadığı açıklandı. Lucescu'yu Sergen Hoca'nın üstüne bir üst takıldı. Yani bu Derwall'le Mustafa Denizli örneğin gibi düşünebilirsin.
Hmm.
Öyle bir şey düşünüp biraz daha sportif direktör ama Sergen Hoca'ya da aynen danışabileceği bir daha tecrübeli bir isim.
Danışman gibi.
Şimdi o Beşiktaş'ta olmadı ama neden Fenerbahçe'de olmasın? Bence Fenerbahçe'nin bugün getirebileceği en ideal isim tabii ki Alanya'yı bırakıp şu anda geleceğini sanmıyorum ama sezon sonunda özellikle Erol Bulut. Erol Bulut'u getirirsin. Dediğin gibi Lucescu gibi bir ismi getirip Erol Hoca ile birlikte Fenerbahçe'de daha farklı bir yapıya dön. Çünkü Ali Koç'un da hep bahsettiği buydu biliyorsun. Yani bizim sistemimiz sportif direktör anlayışıyla benim kurmak istediğim sistem bu demişti ama Fenerbahçe'yi bitiren de o oldu aslında Comolli gelerek.
Ama Comolli ama daha çok bütün futbolun akademi, işte A takım, Yönetim bazında belki, hatta belki ekonomik işlere de karışabilecek bir isimdi. Senin dediğin ve konuşulan o formül daha çok hani sadece A takımla ilgilenen, belki hani scouting departmanı ile ilgilenen bir, evet işte o mu yapılacak yoksa yine Comolli gibi bir isim mi gelecek?
İşte o çok önemli bence. İşte bak
Bence Ali Koç'un kafasındaki isim daha yine Comolli gibi bir yapı.
şimdi şöyle, Lucescu'yu düşündüğün zaman Shakhtar Donetsk'te ne oyuncuları nerelerden bulup, yani Ermenistan'dan Mkhitaryan'a kadar, Douglas Costa'lara kadar, işte ta daha öncesi 2005'lerde falan Çigrinski'lere kadar oyuncuları bulup Barcelona'lara, Bayern Münih'lere transfer eden, Borussia Dortmund'lara gönderen bir adam.
Evet, çok oyuncu.
Dolayısıyla Lucescu'nun o oyuncu ağı çok yüksek.
Oyuncu ağı var evet.
Yani işte iyi bir dinamik, <clears throat> başarıya aç bir teknik adam gelirse ki Erol Bulut, ben yabancıya karşıyım yani şu anda.
Daum'da da bence ağrısı var. Hmm.
Yabancı teknik adama karşıyım. Çünkü <clears throat> Türkiye'de genel olarak yani Philip Cocu'yla zaten denedi bunu Fenerbahçe. Ya böyle çok farklı bir yabancı, tabii ki yabancılar başarılı oluyor zaman zaman oldu da ama son yıllara bakınca Türk hocaların yükselişi var. Ki yeni jenerasyonda böyle de bir isim var. Fenerbahçe'nin de bak Beşiktaş Sergen Hoca'yı getirerek aslında bir kendi Fatih Terim'ini oluşturmak için
Ama işte Fenerbahçe'nin öyle bir ismi yok.
ya belki tamam o başka isim ama sonuçta Sergen de dört büyüklerde oynadı.
Sergen Yalçın çok başka bir isim.
Beşiktaş'ın efsanesi olabilir, Beşiktaş'a yetişmiş olabilir ama Erol Bulut'un da Fenerbahçe'yi desteklediğini biliyoruz.
Tabii ki. Ama onun kadar ağırlığı olan bir isim. Şimdi Türk futbolu deyince aklına 10 tane isim say desem hoca ve futbolcu diye Sergen Yalçın'ı sayarsın.
İşte olur ama. Ya orası öyle. Abi Erol Bulut geldi. Bir şampiyonluk aldı. Tamam mı? Şimdi herkes Erol Hoca'ya bir sempatik duyacak Fenerbahçe camiasında. Devam etti süreç. 2'yi aldı. 5 sene kaldı. 3 şampiyonluk aldı. 4 şampiyonluk aldı diyelim ki. Şimdi yavaş zaten efsane dediğin Fatih Terim dün efsane dünden bugüne değil ki 25 senelik geçmiş var. Futbolculuğunu sayma. Hadi futbolculuğunu bir kenara bırakıyorum. Teknik direktörlükte efsane olma olayı 25 senelik bir geçmişe dayanıyor. Dolayısıyla sen bugün bunu yapacaksın ki 5 sene sonra Sergen Yalçın Beşiktaş'ın Fatih Terim'i olsun, Erol Bulut Fenerbahçe'nin Fatih Terim'i olsun. Buna ihtiyacı var bence Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da. Benim gördüğüm bu.
İşte şu an ben onu risk olarak görüyorum. Yani Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon tabii ki olamayabilir ama yani çok net şampiyonlukta favori haline getirebilecek çok baskın bir hocaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Erol Bulut ya da diğer genç işte ne bileyim Tayfun Korkut konuşuluyor.
Ya dediğine katılmıyor değilim bu arada. Yani dediğin gibi Lucescu'nun doğrudan gelip çalıştırması. Ama şunu biliyoruz. Lucescu artık doğrudan gelip de bir kulüp çalıştırmak istemediği yönünde onun cephesinden bilgiler geliyor.
Ben Daum'u da görüyorum sen. Daum'u eski istiyorsun ama
Ya Daum şöyle. Şimdi Daum'u daha önce Fenerbahçe'de şampiyonluk yaşadı ama sonradan tekrar Aziz Yıldırım getirdiğinde ki Aziz Yıldırım 3'te 3 şampiyonluk dedi ve O adamı yani Daum'u getirdi ve şampiyonluk alamadı.
yine son maçta kaçırdı.
Tekrar gönderdi.
Bursa mı? Bursa şampiyon oldu o sezon.
Evet yani
Son maçta kaçırdı. Ama sürekli
ya Daum bir şeydir zaten.
evet, ilk ikiyi garanti eden bir adam yani.
Yani tabii şampiyonluğa oynayacak. Yani Daum'u getirdin, şampiyonluğa oynayacak.
İşte Fenerbahçe'nin o günlere dönmesi için bence gerekiyor yani. Daum'un işte sürekli o seni ilk ikiye sokan kariyeri en azından Fenerbahçe için bir güç önümüzdeki sezon adına. Şimdi son 2 seneye bakarsan Fenerbahçe ilk 3'e giremiyor yani. Değil mi?
Evet.
Geldiğinden beri Ali Koç yönetimi. Hani o günleri en azından döndürecek bir hoca olarak ben mantıklı buluyorum.
Ya %100 doğru. Ben ona hiç yani söylediğin şey o da bir seçenek.
Hı hı.
Benim dediğim seçenek daha uzun vadeli. Ha Ali Koç'u kurtarması gereken bir teknik adama ihtiyacı var. Senin demek de çalıştığın, senin demeye çalıştığın o, eyvallah.
Ya ben onu söylemek istiyorum. Geçen sene olsaydı evet ben de Erol Bulut'tan yana kullanırdım.
Doğru. Ama ben bir taraftan da şunu düşünüyorum. Şimdi Ersun Yanal Fenerbahçe'de ilk şampiyonluğunu yaşamadan önce de herhangi bir şampiyonluğu yoktu zaten. Dolayısıyla geldi, şampiyonluk yaşadı. Yani bu Erol Bulut'un <clears throat> yaşamayacağı anlamına gelmez.
Tabii ki.
Camialarla birleşince hoca iyiyse, abi ben sana söyleyeyim, hoca iyiyse bir şekilde yani camianın büyüklüğüyle o hocanın iyiliği bütünleştiği zaman o camia zaten şampiyonluğa yürür, oynar.
Tabii ki hep öyle.
Ligi tanıması evet, Daum da tanıyor, Lucescu da tanıyor. Gelebilir mi? Olabilir. Ama işte Lucescu'nun son milli takım biraz kafaları karıştırıyor. Daum'un uzun süredir Türkiye Ligi'nde sonunda yani Bursaspor'da başarılı olamadı.
En son Bursaspor'u çalıştırdı. Sonra Romanya milli takımını çalıştırdı.
Tabii şimdi baktığın zaman Daum'un da işte uzun yıllar geçtiğinde durumda bilmiyorsun. Dinamik, başarıya aç ve son yıllarda Türkiye Ligi'nde gittiği her takıma başarılı şekilde Malatya'yı Avrupa'ya götüren, Alanya'ya gelip Alanya'yı bambaşka bir noktaya taşıyan bir hocadan bahsediyoruz. Dolayısıyla bilmiyorum, ben birazcık işte o şeyindeyim, anladın mı yani? Hep dönüp dolaşıp aynı adamlara gelme mevzusu.
Anlıyorum ne demek istediğini. Evet, yeni isimler çıksın diyorsun ama işte
Aynen öyle. Dönüp dolaşıp aynı adamlara değil. Yani Fenerbahçe'nin de Beşiktaş'ın da Trabzonspor'un da kendi Fatih Terim'ini çıkarması lazım. Bence Galatasaray'ın zaten hani son 25 yılda Galatasaray'ı bir adım diğerlerinden bir adım öne taşıyan konu zaten Fatih Terim.
tabii ki canım şüphesiz yani %100 yani.
O zaman sen rakibin de böyle bir güç varsa, böyle bir adam varsa sen de kendi adamını çıkaracaksın.
İşte zor yani. İngiltere'de de herkes Alex Ferguson'ı çıkarmak istiyor da çıkmıyor yani.
Ama çıkarabiliyor. Niye? Adam <clears throat> tam Alex Ferguson çıkmıyor belki ama Arsenal Arsene Wenger'le devam ediyor. Kendi Arsene Wenger'ini efsane yapıyor. Şimdi Liverpool kulübünü yapıyor.
En sonunda gitti.
Yani.
Ama işte başka formüller, yabancı, Klopp geliyor, bilmem ne. Zor yani Fatih Terim'i yaratmak pek kolay bir şey değil.
Evet.
Fenerbahçe ile ilgili dediğin gibi ikimizin de fikirleri var. Bu seninki de gerçekleşirse başarı olabilir, benimki de olabilir, olmayabilir.
Tabii tercih bu.
Tabii ki yorum bu yani.
Burada zaten yönetim tercihi yapacak.
Hı hı.
Yani bunlar tercih meselesi. Bence senin dediğini de düşünüyorlardır. Benimkini de farklı seçenekler de çok seçenek var şu anda. En iyi seçeneği bulması lazım. Biraz da kısmet işi yani. Bazen çok iyi dersin, ters teper.
Sturridge dün Trabzonspor'la yolları ayrıldı. O sürpriz bir karar oldu.
Evet, bahis mevzusundan.
Evet, bahis mevzusu. Sezon başı konuşuluyordu bu. İngiltere Futbol Federasyonu'nun daha önce ceza verilmişti. Kısa 6 hafta sanırım ya da 8 hafta. Onun uzatılması için talepte bulunduğu yönünde haberler vardı ama doğrulatılamamıştı ve biraz riskli bir konu olduğu için pek basında yer almamıştı aslında böyle bir şeyin gerçekleşebileceği. Bir anda sürpriz olarak Sturridge'le yollar ayrıldı Trabzonspor'da. İşte yani bu mesela Sturridge, Ünal Karaman olayları Trabzonspor'da arka arkaya alınabilecek iki yenilgide örnek veriyorum. Yönetimin önüne çıkabilecek şeyler artık.
Hı hı, hı hı. Aynen öyle.
Hani sen diyorsun ya Trabzon'un hata yapma şeyi olduğunu düşünüyorum.
Evet. Ya Sturridge konusuna gelirsek şimdi sonuçta bahis oynamış. Yüz kızartıcı bir suç işlemiş. Bir de şov yapıyor. Yani karşılık olarak feshettik işte 4 ay oynamayacağım yerde para alacağım falan. Yani zaten o abi tabii ki vardır.
Muhtemelen madde vardı sözleşmesinde böyle bir şey çıktığında.
Yani o sözleşmeler bütün yani bugün Bal Ligi'ne git orada bile o tarz maddeler var.
Evet. Yoksa bırakmaz Sturridge o kadar paraya gitmez yani.
Öyle şey mi olur canım? Tabii ki yani orada şov yapıyor. Ben iyi, iyi ayrıldım gibisinden. Yani ben çok karşıyım futbolcuların bu tip pis işlere girmesine. 4 ay az bile bana sorarsan. Sturridge değil ya kim olursa olsun. İster Ronaldo olsun ister Messi reytingi de yüksek olsun yani ama bu işlere girmiş bir futbolcuyu temizlemek lazım. Bak UEFA, FIFA bir 5-6 sene önce zaten orada da ne pislikler döndüğünü hepimiz gördük.
Hı hı hı.
Oralarında temizlendi diyorlar şu anda ama inşallah temizlenmiştir. Ama bu tip durumlarda oyunculara keseceksin ki kangren olan parmağı diğerlerine örnek olsun.
Evet.
Diğerlerine daha doğrusu ibret olsun tabii ibret olsun diye.
Caydırıcı olsun. Evet.
Dolayısıyla Sturridge'in konusu 4 ay az bile bana sorarsan.
Ya tabii ki hiç etkilememeyebilir. Biz sezon başında ne demiştik Sturridge geldiğinde?
Ya zaten oynamıyordu. Zaten oynamıyordu.
Trabzonspor'un şu anki yapısıyla çok alakasız bir transfer. Yani genç futbolcuları çıkarmaya çalışan, kendi oyuncularından faydalanmaya çalışan, evet Trabzon için alakasız bir isim gibi görmüştük.
Aynen öyle. Aynen öyle. Sörloth utandırdı işte. Aynen öyle.
Belki de takımdaki havayı bile yükseltebilir, bunu bilemeyiz ama ben hani ters bir durum için senaryoyu kurdum.
Ya şimdi şöyle bu Sturridge değil de mesela Bakayeme olsaydı, Ekuban olsaydı, anladın mı?
Evet, daha çok etkilerdi illa.
Çok daha fazla şey Yani Sturridge olunca insanlar dedi ki ya zaten oynamıyor. Tamam canım, sıkıntı yok. Biz yolumuza devam ediyoruz.
Çok konuşulmuyor yeterince belki.
Mevzusu oldu. Aynı şekilde Ünal Karaman'la da yollar ayrıldığında devre arasında ikinci yarıya Trabzonspor puan kayıplarıyla başlasaydı yine dönerdi iş. Ama puan kayıplarıyla başlamayınca, galibiyet devam edince
Ya bütün kulüpler için geçerli. 3 ay önce Fatih Terim gitsin deniyordu.
sıkıntı yok.
Yani Fenerbahçe'de şimdi 5 tane galibiyet alsa her şey unutulur herhangi gelen hocaya da geçici hoca.
Aynen öyle. Tabii.
Bu akşam Trabzon-Fener maçı var. Onu konuşalım. Onun ardından kapatalım yavaş yavaş. Haftayı değerlendirdik. Bir de Türkiye Kupası maçını değerlendirelim.
Ben şöyle şimdi Fenerbahçe'nin sonuçta tamam Galatasaray ayarlarını bozdu. Orada galibiyet alınca Fenerbahçe gerçekten dağıldı bir anda ama şunu da unutmamak lazım. Bu takım 4-5 hafta önce işte Başakşehir maçında çok iyi top oynayıp 2-0 kazandı.
Başakşehir maçında.
Trabzon deplasmanında 2-1 kaybetti belki ama Uğurcan'ın o müthiş performansı olmasaydı, Sörloth'un müthiş performansı olmasaydı Trabzonspor'u yenebilirdi Fenerbahçe orada.
Hı.
Dolayısıyla çok uzak tarih değil yani ligin ilk yarısında olsa derim tamam yani ama çok uzun ya bir ay önceki Fenerbahçe'ye baktığında iyi top oynayıp maç kazanan Fenerbahçe vardı.
Bir ay öncesi.
Dolayısıyla burada futbolcular tekrar o inanmışlığı sağlarsa ki bence büyük kulüplerde zaten o formayı giyen hoca mutlaka öyle.
Zorundalar.
Avrupa'ya gidememe. Çünkü sonuçta şunu da söylemek lazım. Fenerbahçe'de gelecek sezonu şimdi hoca değişecek. Belki bir sportif direktör gelecek. Farklı bir yapı olacak. Gelecek sezon bambaşka bir şey olacak. Futbolcuların da gelecek sezon Fenerbahçe'de kalıp kalmayacağı bu iki maça bağlı. Dolayısıyla burada futbolcuların ben asılacağını daha farklı düşüneceğini, tam tersi Trabzon'un da lige odaklandığı için kupaya bence o kadar kafaya takmadığını düşünüyorum. O yüzden çift ayaklı maç.
Bir de çift ayaklı maç zaten.
O yüzden ben Fenerbahçe'nin hem o daha önceki haftalarda Trabzon'a karşı da iyi oynadığını düşünürsek ben Fenerbahçe'nin turda avantajlı olduğunu düşünüyorum. Büyük camialar bu dönemlerde futbolcularıyla kendini gösterir.
Belki de ligden bile önemli Fenerbahçe için.
Mutlaka.
Hem sonunda kupa var ve ben geçen hafta da söylemiştim. Beşiktaş ve Fenerbahçe için risk UEFA'dan gelebilecek herhangi bir ceza. Bence bütün kulüplerimize her an gelebilir. Çok net bilmiyoruz çünkü nedir ne değildir UEFA ile ilişkileri.
Ya sadece bu arada lafını böldüm. Yani bir Avrupa'ya katılma mevzusu değil.
Evet.
Artık Fenerbahçe'nin bir kupa alması gerekiyor. Yani yıllardır kazandığı tek kupa onun 2014'teki, yani bir kupa alması gerekiyor.
Evet, o da var. O da çok önemli bir etken.
Dolayısıyla burada Avrupa'ya katılma belki ceza alacak, gene katılamayacak ama o zaman da tabii katılım hakkı.
İşte en azından bir sene ertelememesini sağlıyorsun.
Tabii öyle mevzular da var ama bir kupa alması lazım.
Çok kritik bir mevzu bence.
Ama Türkiye Kupası hiç fark etmez ama bir kupa alması gerekiyor.
Hı. Yarın da Alanya-Antalya maçı var. Onunla da konuşmuş olalım. Ben Alanya herhalde bir kupa kazanmak için Erol Bulut'la bir adım önde görüyorum. Antalya'da ligde kalma için aslında biraz uzaklaştılar, kurtardılar ama sonuçta Alanya daha iyi duruyor şu anda.
Antalya kurtardı ya. Kurtardı. Ya tabii daha oturmuş bir takım. Yani Antalya devre arası yaptı işte Podolski, Sinan transferler.
Hepsi de başarılı tuttu.
Çok başarılı tuttu, iş yaptı. Lige tutundu. Bu saatten sonra Antalya düşmez. Kupada Alanya'yı zorlayacaklardır mutlaka. Şaşırmam bu arada eğer finale çıkarsa, o ayrı konu çünkü hakikaten toparladı ama burada iki şey takımın karşılaşması bu.
Ben de şaşırmam canım. Hı. Yani derbi.
Birisi sezon başından beri gelen oturmuş bir takım. Diğeri devre arasında yapılan takviyelerle oturmuş diyemeyiz de işte oturmaya yakın böyle yani form tutmuş bir şeyler yapmaya çalışan, yani bu iki takımın karşılaşması olacak.
Form tutmuş.
Tabii ki o yüzden Alanya daha önde. Hocası bir kere zaten şey ama işte Erol Bulut'un bu arada bu Fenerbahçe Erol Bulut iddiaları ne kadar kafasını karıştırıyor acaba?
Hı.
Ne oluyor? Ne bitiyor?
Belki de tam tersi kendini göstermek için.
Belki kendini gösteriyor ama yani o psikolojiyi de birazcık çözmek lazım. Onu tabii zihni okuyacak halimiz yok.
Bilemeyiz, göreceğiz.
Göreceğiz onu.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için sağ olun, teşekkür ederiz. İyi günler diliyoruz.
Teşekkürler.